Şşş. Oğlum. Hayırdır ne bunlar lan?
Angarya babacığım, anayasal suç.
Oğlum sizin halinizi sormuyorum. Eşek sıpaları, kiremitleri soruyorum.
Anneme soracaksın onları baba, anneme soracaksın.
Diş göstermeyin lan. Diş göstermeyin. Annenler nerede?
Çardakta sofrayı hazırlıyorlar baba.
He. İyi kırmayın ha.
Baba.
He.
Çıkarken bir el atsana ya.
Lan yorgunum zaten be. Şşş. İyi hadi geç, bir tane de biz çıkaralım.
Abi üst üste koysam kaç tanesini kırarsın?
Bilmem, yumrukla mı kafayla mı?
Kafanla kır, kafanla.
Eşek sıpaları. Rahat bırakın lan kiremitleri, rahat bırakın.
Tamam baba ya.
Onu da, onu da, Hop.
Koy içine koy.
Kızım.
Ablacığım kırmadan koy, mahvettin güzelim takımı zaten.
Ya elimden kaydı, ne yapayım?
Tamam kuzum, tamam tamam.
Anne kime çekti bunun sakarlığı acaba?
Nazardır kızım, nazar. Sus.
Şu da şöyle.
Suat.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin Hüsnücüğüm.
Hoş bulduk da. Bu çatı işi nereden çıktı kızım? Hı?
Teyzemden.
Başka zaten kimden çıkabilir ki? Hayırdır Nazike?
Ayol sana iyilik de yaramaz. Geçen gün banyodaydım, çıkacağım, duşu kapadım. Hala su kesilmedi. Bir baktım çatıdan şıpır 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 şıpır. Yani.
Kime yaptıracaksınız peki? Hangi ustaya?
En komik yeri de orası baba, dinle istersen.
Ustaya para verecek göz var mı bende Hüsnü? Ne gerek var hayatım?
Değil mi ama? Burada Suat Usta ve Nazike Usta varken. <laughs>
Kızım saçmalamayın ya. Siz ne anlarsınız çatı aktarmaktan?
Aa, anlamaz mıyız Hüsnücüğüm? Çok kolay. Satan adam gösterdi zaten. Bunlar böyle geçmeli.
Hmm.
Böyle geçiriyorsun birbirine. O kadar.
Madem o kadar iddialısınız, geçirin de görelim.
Geçireceğiz tabii.
Onda, hah.
Hem de çok güzel geçireceğiz. Sen hiç merak etme Hüsnücüğüm.
Nazike, ne biçim konuşuyorsun çocukların yanında? Hı?
Ayol ne dedim ki biz geçiri geçiri...
Tamam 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 anladık. Anladık. Ben geçireceğim şimdi.
Al teyze.
Suat.
Yakala.
Tuttum. Heh. O yanağım.
Oğlum.
Teyze geliyorum.
Getir Suat.
Teyze yakala. Ay teyzem ben bittim.
Az kaldı Suat. Şurayı da hallettik mi biter bu iş.
Ha, ulan ne çatınız bitiyor ne tamiriniz bitiyor ya. Ulan yeni çatışmadan döndüm, biraz insaf be.
Ne dedin Hüsnücüğüm?
Yok bir şey, yok yok yok. Bitmiyor mu daha?
Az kaldı, sabret acık. Söylenmese olmaz.
İşine bak Nazike.
Geldim teyze.
Hah.
Geldim.
Ver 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 ver.
Babacığım, yorgunluk kahvesi yaptım sana.
He, benim prensesim.
Tuttum tuttum.
Getir kızım getir. Getir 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 getir.
Onu kenara.
Ah!
Aa.
Epe kızım epe ya. Kızım niye dikkat etmiyorsun canım kızım benim
Merdivene
Tut şunu tut.
ya.
takıldım babacığım.
Yaptım ama.
Aa teyze.
Tut kız.
Teyze.
Aa, Allah.
Ya, ver.
Ay.
Baba?
Aa!
Baba?
Baba.
Baba. Anam.
Anne ne yaptınız ya?
Ay ne oluyor ya?
Allah!
Anne.
Ay baba.
Sana geliyor.
Baba? Baba? Baba?
Baba.
Hüsnü damat, iyi misin?
Abi.
Baba iyi misin ya?
Tekin koş su getir, kolonya getir, bir şey getir.
Öldürdünüz adamı sonunda ya.
Baba?
Bayıldı babam.
Baba?
Ay yine benim yüzümden.
Baba ya of.
Adam.
Baba.
Hüsnü. Hüsnü.
Ay.
Hüsnü.
Hüsnü.
Uyan. Uyan Hüsnücüğüm.
Hüsnü.
Evet.
Ayıldı anne.
Ha.
Ya.
Ha açtı.
Baba.
Hah.
Açtı gözünü.
Dokunma bana Suat. Dokunma. Elini sürme.
Kadın seni kendine getirmeye çalışıyor ya, söylenme.
Oh.
Getirmeyin beni kendime. Getirmeyin, istemez. Ben kendimden geçtim.
Oh.
Ben nasıl geçtim kendimden hatırlayan var mı ha?
Ay.
Var mı hatırlayan? Çekilin, çekilin başımdan, çekilin. Çekilin. Ee, ee, kanamış lan. Ee, kanıyor kafam.
Bak bak bak, Allah var yukarıda, gördün mü?
Ee, konuşma Nazike.
Ha ya.
Sen konuşma. Neymiş geçiri geçiri veriyorlarmış.
Kalk.
Böyle kiremitleri. Oldu. Kafama geçirdiniz be.
Anne al.
Kafama.
Öyle deme Hüsnü. Al şunu, al şunu.
Bastır bastır kafasına bastır anne ya.
Al şunu, al.
Hüsnü, bana bak, iyi misin, topladın mı kendini? Hayır, biraz daha iş var çünkü çatı bitmedi daha.
Ee, Nazike.
Ha?
Öyle kal, kıpırdama yerinden, tamam mı?
Ha.
Öyle kal.
Ha.
Hı. Tekin. Şu kiremitlerden girsene oğlum.
Ben kanamış. Ay kızım.
Getir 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 ver oğlum.
Al bunu temizini
Ha.
Aa, bu güzel bak,
getir.
Bu güzel değil mi? Bu güzel.
öbürküler şeydi, kırılanlardan.
Tamam tamam gel. Kafanda nasıl kıracağım bunu ben gel.
Ay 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 ya manyak mı ne?
Gel buraya. Damdaki kemancı Nazike. Mart kedisi Nazike.
Ay çok korktum.
Deli misin nesin? Yüreğimi ağzıma getirdin be. Kaçmasan kafamda kıracaktın.
Lan seni ben var ya.
Ay sakin ol.
Baba, baba. Yeter be!
Yapma baba.